Ormancıyı. Ormancı ile hesaplaşacağız. Gel kardeşim gel. O canla nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Yat aşağı. Yat. Sen de gel. Gel. O gider. Devam etmedi. Bana ormancı lazım beyler. Benim sizle işim yok. Oyun başı ormancıya Fox. Gel bakalım buraya. Öyle base atmak mı varmış? Deli gidiyor. Bari ben de gideyim peşine. Deli. Neredesin ormancı? Sen buradasın. Ben biliyorum seni. O çimdesin. Gel buraya. Ah, ormanı yakalayamadık. Salın lan böyle. Salsanız oğlum. Gel gel. Ormancı ikinci düşüşü. Aman ormancı, canım ormancı. Geliyor ormancımız. Gel buraya. Gel kardeşim. Yat aşağı. Neyse beyler, Allah'a emanetsiniz. üç dakikalık video yeter galiba.